Babatorik.
Bundesliga'nın yirmi beşinci haftasında Mainz Bayer Leverkusen'i ağırlayacak. Mainz e, şu an ligde sekizinci sırada bulunuyor. Yani ikinci devre iyi başlayamadılar. Hani galibiyet alamıyor e, Mainz takımı. Geçen hafta deplasmanda e, Düsseldorf karşısında bir birlik beraberlik ayrıldılar. Yani e, biraz daha hani gol yollarında etkili olması lazım ki Mainz'in e, şu anki e, rakiplerine bakıldığı zaman bence hani Freiburg olsun, e, Frankfurt olsun onlardan daha avantajlı bir kadrosu var bence. E, beğendiğim bir hani e, dengeli bir kadrosu var diyebiliriz Mainz takımı için. E, rakip Leverkusen ise e, bu sezon çok iyi bir çıkış gösteriyor. E, yani e, Dortmund'un bir puan gerisinde ama hani e, yani büyük bir olasılıkla ligi üçüncü sırada bitirecekler gibi geliyor bana. E, hani bu maçta deplasmanlarda biraz daha sıkıntı çekiyor kendi sahasına göre Leverkusen ve e, Mainz'in de yani puan alması gerekiyor artık birkaç hafta sonra. O yüzden de ben sizlere bu maçta maç sonucu biri önereceğim. E, yani Mainz'in derli toplu görüntüsü ben çok hani sevdiğimden dolayı iyi bir top oynadığını da beğeniyorum ben. İyi oynadığı topu da beğeniyorum. O bakımdan da sizlere önerim bu maçta maç sonucu bir olacak.